Arkadaşlar arkadan arkasındayım galiba.
Windows dikkat, jungle dikkat.
Girmiş kanka connector, bomba burada.
İki tane daha
Ya. Çok az canı var şeyin.
Tamam ramp bende, bekle. Oh bir esiyor var ya şu an.
Yok kanka esmiyor, yalancısın sen.
B kurdu, B kurdu, B kurdu.
Kurmadı kanka. Pancux.
Selam
aleyküm.
B yok.
Bunlar be.
Aleyküm selam.
Canaz bir.
Ben kapıya kaçtım.
Kanka kaçarsan ben.
Selam aleyküm.
Ya.
Ve aleyküm selam.
Mekon oynuyor.
Berdan vurun çok.
Emre
Güzel.
Elim ayağım titriyor.
Sonuncu.
Güzel.
Pancux iyi taşıyor ya. Böyle bir şey yok.
A W P connector öldü.
Aa Tetris, Tetris.
Ananı siktim çocuğu.
Palas var.
Bomba değilmiş pardon.
A'a dönüyorum.
Aa, adam gelmiş connector.
seksen bir vurdum pardon ona.
Emin misin?
Eminim.
Şimdi ölürüm ama. Nerede?
Bakma bakma gösterme.
E bomba
Ama bomba onlarda değil mi? Lan biri connect. Lan bomba connect, bomba connect. Jungle mecbur oynayacak, C T oynayacak. Kanka B'ye de gitmiş.
Bomba
düştü. B'ye gitmiş. Ha bomba düştü mü? Bomba bizde, bomba bizde, B'ye gitmemiştir. Hadi ace at Berdan.
A W P mi o? Ona göre oynayayım.
Değildi.
Al bombayı.
Surprise motherfucker.
Ay evet ya, üç tane molotof attılar.
Girin artık, üç kişi aldım.
Oh, where is the last one?
Gidecek.
Connector'ı ben smoke'ladım.
Flashladım. Grafiti bastı, connector var.
Hamza ne yaptın ama böyle rushlanır mı?
Kim busluyor? Kim busluyor?
Hamza şehir room Adam shorttaymış.
Kim kim kim? Kip beni buslasana. Kip. Hami.
Hamza şehir room'da oturuyor.
Beni busla Hami. Hami.
Kanka
Arka. Under var. Helal.
Jungle ya.
Aldım.
Silah niye gelmiyor?
Lan jungle öldü, çabuk kur, çabuk kur, çabuk çabuk kur.
C T koru beni. C T koru beni. C T koru beni.